Amını sikeyim!
Ateş Hattı serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine siyahları giydik. Birbirinden ciddi, birbirinden değişik konularımız var ve bunların her birini masaya yatıracağız. Birlikte değerlendireceğiz. Fark ettiyseniz Ateş Hattı serisi artık daha sık gelmeye başladı ve bunun tek sebebi videolara göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadır. Bu yüzden her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Lütfen bu videoda da videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın. Ve sizlere bir duyurum var.
Dur bakalım.
Çok kısa bir duyuru geçeceğim. Arkadaşlar resmi Discord sunucumu açtım ve Discord sunucumda her akşam sesli sohbet yapıyorum. Sizlerle muhabbet ediyorum.
Bizim yamyam tayfayı...
Birlikte Vampir Köylü oynuyoruz ve çeşitli etkinlikler düzenliyoruz. Discord sunucumu neden açtım o videonun içerisinde zaten açıklayacağım. Fakat öncesinde siz açıklamalar kısmından Discord sunucuma katılabilirsiniz. İlkler benim için önemlidir. İlk gelenlerin yeri her zaman ayrı olur. Bu yüzden siz de açıklamalar kısmından Discord sunucuma katılmayı lütfen unutmayın.
Amını sikeyim, standart fenomen yayında yalanları.
Bu arada Discord'a katılmak ücretsiz, bunu da belirteyim.
Ay.
Evet, şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızla. Ateş Hattı'nın bu haftaki bölümü çok ilginç.
Kavga var amına koyayım.
Normalde yoğunluk hep YouTube gündemiyle alakalı olurdu. Fakat bu hafta TikTok'ta var, Twitch'te var, YouTube'da var.
Adam, adam.
Bu hafta her şey var.
Nemesis mevzu kaos severiz.
Buna şimdiden hazır olun. Hatta ilk haberimiz de Twitch'le alakalı.
Severiz tatlım.
Twitch dünyasının tanınan isimlerinden olan, sık sık da YouTuber'larla tartışmalarıyla YouTube gündemine oturan Jahrein milletvekilliğine aday olacağını açıkladı. Hatta sonrasında gelen
Chat ben de mi abone aday olsam lan amını sikeyim? Oğlum havuz amır, kantine havuz yaptıracağım falan filan ne yararız.
<chuckles>
otuz bir spamına gülmeyen kalmayacak falan filan. <laughs> Hani
yorumlara istinaden de şunları söyledi.
F beş tayfa bloklanacak.
Yıllardır Twitch'te geldiğim yeri aşağılayan bir zihniyet var. Oysa ki Twitch'te isteyen herkes yayın yapıp bir yerlere gelebilir. Aynı kitle milletvekilliğine aday olmamı da çekememiş. Erinmeyin, siz de aday olun.
Evet, bu haberi
Bu arada bak bak. Chat bir şaka yapacağım. Altınıza sıçacaksınız. Hazır mısınız? Bak çok ince ama bak. Amına koyayım herkes anlamaz bunu. Beyler bak. Bak çok araya bırak. Çok ince amına koyayım, tamam mı? Sadece böyle yani zeki adam güler buna yani.
Adam, adam.
Hazır mı? yirmi dokuz artı iki. Ananı sikeyim. <laughs> Amına sikeyim ya. Oo nasıl? <laughs>
Biraz geç anladım ben bu arada.
Düşünmek biraz zor oluyor da <laughs> bak ya. Aynen. Ayşeoğlu aga ne sevdim be, bunun yüzünden yanacaksın. Neye sevdim reis? Ben genel olarak sövdüğüm için kral Ayşeoğlu. Ömer.
<chuckles> Kim bilir hangisine denk geldi.
değerlendirirken iki aşamada
<laughs> Osman da gülmüş bak.
Adam.
Diamond'da.
değerlendireceğim. Birinci aşamada Jahrein'in milletvekilliğine aday olmasından bahsedelim.
Nasıldı moruk?
Öncelikle bana kalırsa bu zaten bir gün olacaktı. Yani benim için çok sürpriz olmadı. Ne sürpriz olmadı derseniz, ben zaten uzun yıllardan beri bir gün bir sosyal medya fenomeninin siyasete atılacağını tahmin ediyordum. İsim şaşırttı mı? Evet şaşırttı. Jahrein benim ihtimallerim arasında
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bana deselerdi ki sosyal medyadan kim siyasete atılır? Gerek bilgisiyle, gerek duruşuyla, gerek sivri Benim aklıma ilk Jahrein gelirdi zaten.
Vallahi benim de öyle.
Yoktu.
Benim de.
Fakat Jahrein'e de baktığımız zaman eleştiriyi seven,
Burak sen kimi peki? Enes Batur mu gelseydi amına?
sivri dilli biri. Bu yüzden şöyle bir düşününce aslında Jahrein de çok şaşırtacak bir isim değil. Güzel bir gelişme mi dersin?
<laughs> Oğlum az önce dedin ya şaşırdım ya. <laughs> Burak.
Bence güzel bir gelişme. Çünkü bizim içimizden birinin, yani bir içerik üreticisinin böyle bir şeye atılmış olması, hele bir de başarılı olursa bizim güzel yerlerde, güzel şekilde en azından bizim düşüncelerimizle temsil edilebileceğimizi gösteriyor. Tabii ki burada sadece sosyal medya fenomenleri olarak bakmıyorum olaya. Yeni kuşağın, yeni jenerasyonun siyasette olması, bizleri temsil edecek olması
Adam, adam.
Baydoğan Oğuzhan Uğur da olabilirdi.
bence güzel bir durum olur.
Oğuzhan abi girmez herhalde ya. Bilmiyorum. <laughs> Arayayım mı amına koyayım? Oğuzhan abi gireceğim diye. Saat gerçi on iki ya. Ne bileyim. Oğlum saat on iki adam dur bakayım. Gerçi numarayı değiştirdikten sonra ben Oğuzhan abiye mesaj atmamış olabilirim. Ha, amına koyayım yeni numaram. Oğlum on ikide adam mı aranır sizin amınıza koyayım ben. Abi eskiden normal saatte arıyorduk, açıyordu yani amına koyayım. on ikide insan arıyoruz şu an. Ne numarayı da kaydetmemiş olabilir. Ben yazdım mı acaba amına koyayım abi yeni numara?
Efendim.
Oğuzhan abi, Ataberk ben kaydettim mi abi yeni numaramı?
Aa, Ataberk Doğan konuğumuz ve alkışı.
Abi hiç mi çekiyorum?
Ulan pin çekiyorum da senin yeni numaranı kaydetmemişim. Ulan ilk defa bilmediğim numarayı açayım dedim. Sen gerçekten Allah'ın sevgili kuluymuşsun ya.
Abi teşekkür. Ben de yayındayım şu an, sana bir soru soracaktık eğer müsaitsen. Güzel içerik çıktı.
Biz vallahi şu anda tam olarak pinç çekiyoruz. Dev müsaitiz.
Tamam abi bir şey soracağız sana. Milletvekili mesela şu anda Jahrein milletvekili adayı olacağını açıkladı. Chat'te herkes bu iş için bence Oğuzhan Uğur olmalıydı yazıyor. Bu konu hakkında ne düşün?
Evet, tam da onu konuşuyorduk biliyor musun?
Vay amına koyayım şu an piçteyiz.
Evet, pinçtesiniz moruk. El salla.
Salladım abi.
Şuraya hemen Ataberk'in fotoğrafını koyalım arkadaşlar. Yakışıklı bir fotoğrafını koyalım.
<laughs> Çok zorlanırsınız ama yakışıklıyı ararken haberin olsun abi.
Sen ne zaman evleniyorsun oğlum?
E abi Eylül'de.
Ah kurban olurum sana be.
Seni çok seviyorum.
Vallahi. Yani Jahrein'in milletvekili olması bir tepkidir. Tabii ki çocuk yani bunu çok ciddi düşünmüyordur. Olabilir. Az evvel konuştuk. Yani milletvekili olmak bedava biliyorsun. Yani aday olmak, aday adayı olmak. Gidip sen de başvursan seni de aday adayı yaparlar. Düşünebiliyor musun Ataberk?
Abi <laughs> öyle bir şey olmamalı bence.
Bence de amına koyayım bütün ülke alkolik falan olur.
Herkese bütün evlere benden koli koli viski falan diyor. Ataberk.
İçmeyenin amına koyayım diye abi. <laughs>
Şimdi e, doğal olarak bence Jahrein bunu bir tepki olarak yapıyor. Çok da iyi bir, haklı da bir tepki. Çünkü diyor ki hani biz mi olalım, bari biz olalım diyor. Anladın mı? Demek ki olandan o kadar memnuniyetsiz ki, memnun yani o kadar memnun değil ki olandan. Demek ki hani sen de öyle değil misindir?
Evet.
Evine biri gelip bir görev yaptığında, bir şey yaptığında mesela yapamadığını gördüğün zaman kenara çekersin onu, değil mi?
Aynen öyle.
Çocukluğu, çocukluğunu hatırla. Abim bölümü geçemiyorsan ben oynayayım mesela. Bu cümle ne kadar kazınmıştır kafamıza. Sanırım Jahrein'in burada yaptığı şey bir tepki ve o tepkinin başlığı da bölümü geçemiyorsanız çekilin de ben bitireyim oyunu.
Ki bizim jenerasyondan, bizim meslekten bu işi birinin de atılması bence çok pozitif bir şey abi.
Bre amına koyayım yavaş be.
Bence de pozitif. Düşünsene hepimize acayip haklar getirebilir. Mesela YouTube'da bin izlenmeye on milyon. Sizin Twitch'te mesela tabii şeyler yapabilir.
D-Live. D-Live'da.
DLive'da tabii.
Evet.
Twitch ne lan?
<laughs>
Kahretsin Twitch'i.
Bu nereden çıktı?
Ama şimdi aylık on bin dolar para veriyorlar ya, götü tutuştu ibnenin Twitch'te. Ee, şey pardon Ataberk.
Adam, adam.
Abi hoparlördeyiz.
Ne, yayında mıyız? Öyle Tamam.
Yayındayız abi.
Biz de yayındayız amına koyayım, Allah Allah. Biz bu linçleri boşuna mı yiyoruz oğlum?
Abi şu an çatır çatır unfollow. Hani kardeşlik. <laughs>
Ama Ataberk olmasa DLive'ın adını duymazdım bu arada. Ataberk gerçekten çok doğru bir şey. İsim DLive'da. Gerçekten şaka yapmıyorum. Gülmeyin amına koyayım. Her neyse. Ee, sen peki düşünüyor musun böyle bir belediye başkanlığı olur, muhtarlık olur?
Yok abi ben şu an hesaplarımı kapatıp gitmeye düşünüyorum. Başka bir düşüncem yok şu an.
Ha ben az önce pot mu kırdım?
<laughs> Yo. Ya Allah'tan rakam gerçek bir rakam olmadığı için.
Aynen doğru, otuz bin dolar lan.
<laughs> Berk abinin gülüşü bak çok özlemişim.
Arkadaşlar, sevgili yayındaki arkadaşlar, Ataberk sizce neden dolar yükseldiğinde bununla ilgili tepki tweet atmıyor? Ha? Ha? Düşünüyorsunuz sonra efendim Jahrein milletvekili oluyor.
Abi ben hep elli liralık alıyorum ondan yani bir problem yok benim için.
Jahrein yediniz bu milleti.
<laughs>
Biz şu anda konuşurken herife bağış gidiyor. Biz de bu videoyu yükleyeceğiz de birileri izlerse para kazanacağız diye uğraşıyoruz ama.
Ayşeoğlu'ndan bir ninjasını geldi. Çok teşekkürler.
Oo bak ninja cini geldi. O neyse artık amına koyayım. Bunlar insan cin kaçakçılığı da yapıyor bunlar amına koyayım. Ama çok güzel bir mekan. Ben
Bekleriz abi DLive'a seni de.
şu anda yayındayız ve YouTube'daki arkadaşlar artık bırakın şu YouTube'u. DLive'da Ataberk Doğan var. Müthiş bir herif ya. Gerçekten e, hem gündeme dair şakaları, tespitleri müthiş. Hem de kendi zaten pırıl pırıl karakter. O yüzden gidin onu izleyin. Bizi kapatıp gidin onu.
Adam, adam.
Bak bunu da kimse yapmaz sana.
Abi seni sevdiğim kadar başka birini sevseydim var ya şu an çok başka şeyler olurdu.
Sevgi değil mi o? <laughs> Sikecek beni.
<laughs>
Canım, canım kardeşim, böyle düşünüyoruz biz.
Adam, adam.
Çok teşekkür ederim abi yayınımıza. Aynı zamanda biraz emrivaki de olsa katıldığın için seni çok seviyoruz.
Emrivaki canım, sen asıl emrivaki bizim programımıza katıldın. Ee, o zaman Ataberk Doğan'ı alkışlıyoruz.
Ataberk Doğan konuğumuzdu.
Adam.
<laughs> Seviyorum abi seni.
Ben de kardeşim benim. Bay bay.
Bay bay. Neyse lan bedavadan pinçe de çıktık amına koyayım takipçi. <laughs> Vallahi güzel oldu amına koyayım chat. <laughs> Metin abi bir dakika. Şimdi şu an Pinç'te <laughs> DLive'ın reklamı dönecek.
Bunu bir konuşalım.
Bunu bir konuşalım bence de.
Abi otuz bin dolarlar falan filan. Bak burada yetkililer. Thompson Walker, Kota, Skovya. Bak. Yani ee, Baydoğan bir Diamond Oğuzhan Uğur da olabilirdi.
Adam, adam.
Evet olabilirdi. Ayşeoğlu bir ninjasine. Aga iki arkadaşım var bir şey söyleyecekler ama çekiniyorlar. Sana karşı bir moral versen. Vallahi tabii ki buyursunlar ya. Senin arkadaşların bizim de arkadaşlarımız, hiç problem yok. Tabii ki de buyursunlar, söylesinler. Moral verelim. Ne, ne diyelim? Söyle, söyle, söyle. <laughs> Yani söyle reis, sıkıntı yok. Kerim Korkmaz selamünaleyküm abi, geldik sonunda, hoş geldin güzel kardeşim. Mahmut iyi yayınlar reisim, çok teşekkürler. Ali Söyletmez bir diamond atmış fakat görmek için gözükmüyor şu an. <laughs> Halil abi Cellat Fan Club olarak buradayız demiş.
Abi ya.
Abi mikroskobumu takayım bakacağım size. Aa, şaka yapıyorum, şaka, bunların hepsi espri. Halil abi canımızdır, ciğerimizdir, kurban oluruz Halil abinin her bir zerresine. Elimden çok tutmuşluğu vardır. Baydoğan iki adam iki güzel insan cansınız. Oğuzhan abiyi çok severim. Oğuzhan abi başımızın tacıdır.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Oğuz bin dokuz yüz yedi Edirneli, birinci ayın kutlu olsun.
Bu yüzden Jahrein'in milletvekilliği adaylığını ben olumlu karşılıyorum. İkinci açıklamaya gelecek olursak, eğer izleyici pozisyonunda olup bu durumu eleştirenlere hedef aldıysa bence mantıklı konuşmuş. Çünkü ne yazık ki izleyiciler arasında her zaman böyle her şeye ters bakan, bizim yaptığımız işi küçümseyen bir azınlık oluyor. Yani bu her zaman var. Bu sadece Jahrein bazında
Ya bizim yaptığımız işi, işi küçümseyip de amına koyayım sonra ka- kazanılan paralar böyle gündeme geldiğinde de götleri tutuşuyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben bunu anlamıyorum ki amına koyayım. Ve ben şu lafa çok gıcık oluyorum abi. İşte ee, amına koyayım ben Twitch'e gelsem, ben DLive'a gelsem şu kadar şu kadar izlenirim. Be amına koyduklarım genel. Gelin lan. Oğlum bu uygulamalarda para, yani yayın açmak için para vermiyorsunuz. Hepiniz bu uygulamalarda yayın açabilirsiniz.
Aynen öyle.
Madem bu kadar kolay bu işi yapmak, e gelin yapın amına koyayım. Uyan sikim sabah oldu, götünde sikkırığı mı var? Gel yap yani.
Adam, adam.
Yap amına kodumu, madem bu kadar kolay bu iş. Lan yapsanıza mal mısınız amına koyayım?
Yani çok tutuldu. Mahmut Alan sıfır aylık abone olmuş kardeşim. Hoş geldin aramıza. Başkan Barış, burada ben dururken gözlükleri başkasından aldın. Amına koyayım, yayınlara seksen beş ayda bir geliyorsun. on dolar on dolar oynuyorsun, yirmi tane tost diyorsun amına koyayım. <laughs> Sikerim böyle kumarbası. <laughs> Oynat.
değil. Bu bütün içerik üreticilerinin kitlesi arasında var.
Hoş geldin Barış.
Ya bunlar sanki ne yapıyorlar, para kazanıyorlar. Bu sanki ne yaptı, milletvekili adayı oldu. Bu sanki ne yaptı, şu arabaya biniyor. Böyle bir dünya yok. Çünkü YouTube'a da, Twitch'e de, Instagram'a da her yere kayıt olmak ücretsiz. Her yerde içerik oluşturmak ücretsiz.
Wow.
Ateş Hattı'nın ikinci haberi TikTok'tan geliyor. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz haftalarda Demet Akalın'ın TikTok'la bir savaşı olmuştu. Demet Akalın'ın kızı kendisinden habersiz TikTok fenomeni Uzun Makarna'ya yedi bin T L'lik bir bağış yapmış ve Demet Akalın ortalığı
İra bugün TikTok'a gireyim.
dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli.
ayağa kaldırmıştı. Tarkan Aslan isimli bir arkadaşımız da Demet Akalın'ın konuyla alakalı yaptığı açıklamaya bir remix hazırlamıştı. TikTok'ta bu remixi kullanarak iki haftada yüz binden fazla insan video içeriği üretmiş. Yani yüz binden fazla insan
Lan chat, şaka maka sizi pince çıkardım he. Bir gün herkes pince çıkacak amına koyayım.
Demet Akalın'la dalga geçmiş. Evet, Demet Akalın uzun makarna hakkındaki düşüncelerimi zaten iki ateş hattı önce söylemiştim. Bu yüzden tekrardan yinelemeye gerek yok.
Ananı sikeyim.
Tarkan Aslan'ı tebrik ediyorum. Gerçekten ben de remix'i dinlerken eğlenmiştim. Güzel bir iş olmuş fakat bu remix'in bu kadar çok kullanıldığını, bu kadar çok
Ya kardeşim kavga nerede Burak? Kaos nerede? Gözünü seveyim senin ya. Bize ne Demet Akalın'dan, carttan curttan say söv çıldırt bizi amına koyayım.
Evet.
çok popüler olduğunu Demet arkadaşlarını eleştirmeye başladılar.
Şiddet istiyoruz.
Her biri Alper Rende'nin bu olayıyla alakalı haberi.
Aa dur.
Bunun üzerine neler oldu derseniz diyorum. Çünkü hakkında muhtemelen bir sekiz dokuz tane Demet Akalın storiesi gelecek.
Wow.
Ateş Hattı'nın üçüncü haberi Betül Çakmak, Alper Rende çiftinden geliyor. Alper
Alper.
Rende bu hafta Betül Çakmak'a yaptığı romantik hareketle Türkiye'deki bütün erkeklerin başını yaktı. Peki nasıl yaktı diyeceksiniz. Betül Çakmak bir burun estetiği ameliyatı olacakmış.
Burada ben... Ha okuduk.
Alper Rende de sevgilisini yalnız bırakmamak adına kendisi de ameliyat olmuş. Nereden baksan kral hareket. Tabi bunun üzerine neler oldu derseniz ülkemin o güzel hanımefendilerin hepsi Twitter'da, Instagram'da, YouTube'da ve bütün sosyal mecralarda erkek arkadaşlarını
Oğlum o da bir şey mi lan amına koyayım? Ben yengenizi öyle bir seviyorum ki doğuma girsin ben de doğururum anasını sikeyim. Hiç sıkıntı yok. Yapıştır. Tabii canım amına koyayım.
eleştirmeye başladılar. Her biri Alper Rende'nin bu
Hayatım sen zahmet etme, çocuğu da ben doğurayım.
olayıyla alakalı haberi sevgilisine yolladı.
Götten çıkma dedikleri o olur. Ay, ay, sen götten çıkma. Biz de götten.
Bak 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 ne sevgililer var diye mesajlar attı. Durum böyle olunca olay tabii ki bütün magazin sayfalarına düştü. Hatta bütün caps sayfalarına, bütün eğlence sayfalarına dahi düştü. Fakat dediğimiz gibi hareket gerçekten çok kral bir hareket. Alper'i tebrik ediyorum. Fakat kardeşim bir daha böyle alfa bir hareket yaptığın zaman kurban olayım duyurma.
Ya reis kavga nerede ya? Kavga var mı?
yüzünden ortalık bir anda ayağa kalktı ve bu haber bütün magazin TikTok sayfalarına düştü.
Adam, adam.
İzleyenlerin hatırlayacağı üzere
Abinin sol kulağı kepçe mi? Benim mi kafam? Yo değil lan, buranın sol kulağı yo.
Berke Juan'la Her Şeyi Konuştuk isimli videomda da bu konuya değinmiş ve bu konu hakkında konuşmuştuk.
Gözünü sikeyim Baydan.
Hatta ufak bir flashback de atabiliriz oraya şu an.
Nedir bu Yarber mevzusu, bu Yaren Alaca mevzusu senin? Çok geldi bu soru. Berke ile Yaren'in arasında bir şey var mı? Var diyenler var hatta.
Ee, önceden.
Bunda kavga var mı?
Ee,
TikTokçulara cevap kaos diyor. Clickbait mi yiyoruz? Burak'ım yapmaz ya.
Kavga yok da kaos işte, birbirlerine giriyorlar işte.
Tamam o zaman bunu sonra şey yaparız. Tamam.